Merhabalar, bugün tarhana nasıl yapılır başlangıç seviyesi olarak göstereceğim. Domates, birazcık bahçe biberi,
Çok severiz.
Sarımsak, 5 diş, 2 orta boy soğan, kendi yaptığım yoğurt, şöyle yaklaştırayım.
Sarımsak.
Bunu bir süzgece koyarak süzüyorsunuz. Altında yani süzme yoğurt yapıyorsunuz. Süzgüden de şöyle göstereyim. Süzülen su. Bu suyu atmıyoruz. Bu suyu başka yerlerde kullanıyoruz. Keklerde, kurabiyelerde, çorbalarda. Bu şekilde süzme yoğurt elde edersiniz. Bir miktar unumuz var. Hiç su kullanmayacağız. Fakat bir de hamurumuz var. İsterseniz hamuru, mayalı hamur. Bir de böyle bir mayalı hamurumuz var. Ben önceden mayalı hamuru tuttum. Hamuru mayaladım. Bundan bir parça hamur alacağız. Ne kadar hamur alacağız? Bir yumurta büyüklüğünde alabiliriz. Ondan sonra eğer bunu yapamayacaksanız da toz mayamız var ya da yaş mayanız var. Onu da kullanabilirsiniz.
Anne şey.
Yani tarhana yapmak için devasa biberler, çuvallarda biberler, soğanlar, domatesler, unlar, koca koca unlar, çuvallar vesaire vesaire kullanmanıza gerek yok. Bu malzemelerle çok küçük miktarda tarhana yapacağız. Evet, tenceremizi aldık. Birçok insan sakın sarımsak koyma, sarımsak koyarsan tarhanan bozulur, tarhanan mahvolur, tarhanan çok kötü kokur vesaire vesaire, kötü kokar deyip deyip duruyor. Hayır, hiç de kötü kokmuyor. Ben tarhanamın bir kısmını sarımsaklı, bir kısmını da sarımsaksız yaptım. Her zaman da yaparım sarımsaklı veya sarımsaksız olarak. Farklı yerlerde kullanma açısından gayet de güzel oluyor. Lütfen kullanın. Sadece bu kadar malzemeye 5 diş kullanacağım. Daha büyük malzemelerde daha çok kullanırsınız. Bu video hiç bilmeyen, hayatında ilk defa tarhana yapan, yapmaya çalışan insanlar için çekilmiştir. Bu yüzden bu kadar az malzeme kullanıyorum. Bu köy domatesi, ata tohumluk bir domates. Her şeyi organik kullanmaya çalışıyorum. Çalışan annelerin yapabileceği bir şekilde marketten de alıp bulabilirsiniz. Domatesi alıyorum. Kabuklarını hiç ellemiyorsunuz. Zaten çok ince bir kabuğu vardır. Doğrayın şöyle. Kesme tahtasına bile gerek yok. Birkaç parçaya bölün şöyle. Hızlı pişmesini istiyorsanız daha da inceltebilirsiniz. Ondan sonra bunu da koyduktan sonra Arkasından soğanı alıyorum. Sadece 2 tane orta boy soğan kullanıyoruz. Bunu da çorba yapar gibi, mercimek çorbasına da hani böyle atarız ya soğanları, biberleri. Bu şekilde hiç özenmiyorum. Özenecek çok bir şey yok. Zaten bunların hepsini sonrasında presleyip rondodan geçireceğiz. Şöyle birkaç parçaya, sadece daha hızlı pişmesi açısından birkaç parçaya. Şurada birazcık cücüğünün kuru kısmı var, onu atıyorum. Birkaç parçaya bölüyorum. Bu kadar. Biberim bir tanesini ayıklayarak göstereyim, ayıklanmış olarak göstereyim. Birkaç parçaya gene bölüyorum. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Muhakkak kapya biberi kullanın. İyi bir tarhana yapmanın en önemli püf noktası kapya biberden geçer, kırmızı biberden geçer. Kırmızı biber olmazsa olmazıdır tarhananın. Eğer tarhananızın daha kırmızı, çok güzel bir renk olmasını istiyorsanız biberini çok bol kullanmalısınız. Yani 10 veya 15 kilo biberi 1 kilo soğan gibi düşünün. Yani soğan vesaire diğer malzemeler azken biber hep çok olmalı çünkü suyunu salacak. Bunlar da yerli biberlerim. Yani bunlar da ata tohumu. Yeşilden kırmızıya dönmek üzereler. Bunları da kullanmak istedim çünkü organik bahçeden, organik varken neden kullanmayalım? Evet, bütün biberleri doğradık. Tohumlarının çekirdek kısmını da atmadım. Çekirdeklerinden ayıkladım ve bunları da içine attım. Biz hiçbir şeyi çöpe atmıyoruz. Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Alabileceğimiz her şeyi alıyoruz. Arada çekirdekler var. Hiçbir zararı yok. Hiçbir kusuru yok. Hatta faydası var. İnsanlar bunları görmeye pek tahammül edemiyor ama aslında bunlar çok sağlıklı yiyecekler arkadaşlar. Tohumun bir zararı yok insan vücuduna. Yani yememize bir sakıncası yok tarhananın içinde olmasında. Şimdi bunu ocağa alıyoruz ve kendi suyunu sala sala pişmesine yardımcı oluyoruz. Tarhana otu kullanmaya gerek yok. İsterseniz dereotu kullanabilirsiniz, isterseniz tarhana otu da kullanabilirsiniz ama ben en standart, en sade haliyle size tarhana yapmayı gösteriyorum. Yani bunlar da soğan, isteğe göre sarımsak, kapya biber, yeşil biber de ilave edebilirsiniz ve domatesten oluşuyor. Bunu ocağa koyacağız ve güzelce fazla suyunu atmasına yardımcı olana kadar pişireceğiz. Fazla su bizim istemediğimiz bir şey. Biz özünü istiyoruz. Ve ocağa aldık. Kapağı kapalı bir şekilde pişiriyoruz. İçindeki buharı görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Suyunu salmaya başladı. Kapalı bir yerde, çok kısık ocakta suyunu sala sala pişecek. İyice eziliyor. Şöyle parçalanıyor.
Evet, artık pişti. Ocaktan alacağız ve presleyeceğiz. Blender'dan geçireceğiz. Bu aşamada şöyle bir kaşık kadar tuz koydum. Bir tatlı kaşığı kadar boyutu var. Tepeleme koyabilirsiniz. Tatlandırmak için sadece bu. Muhafaza açısından kullanmıyorum. Bu aşamada birazcık daha karıştırıyoruz. Şimdi bazı yapanlar, tarhanayı yapanlar, aman tuz konulur mu bu aşamada, işte çürütürsün hamurunu bilmem ne gibi bir sürü şeyler söylüyor. Siz bana güvenin, hiçbir şey olmaz. Aksine faydası olur. Bu aşamada tuzu koyarsanız hem kolay eritirsiniz hem tadını önden vermiş olursunuz. Diğer aşamalarda belki biraz daha zorlar sizi tuz koymak, hamurunuzu yapmakta biraz daha zorlaştırır ama koymanızda hiçbir sakınca yok. Tuzu lütfen koyun. Çekinmeyin. Evet, şimdi bu aşamadan sonra biraz bekleyeceğiz. Şu anda tencerem sıcak. Tenceremi başka bir kaba aktaracağım. Geniş bir kapta buharını daha hızlı atacak ve daha hızlı soğuyacak bu sayede. Şimdi çalışan hanımlar için söylüyorum özellikle, benim gibi zamanında ben de çalışırken bunları yapmaya gece fırsat bulabiliyorduk sadece. Diyelim ki işten eve geldiniz. Benim verdiğim malzemeler doğrultusunda malzemelerinizi alır işlersiniz. Sonra bu şekilde buraya yerleştirirsiniz. Çok fazla un koymayacağımız için, yani malzeme çok büyük olmayacağı için sizi çok fazla da oyalamayacak. Bu yüzden çalışan hanımlar için özellikle söylüyorum. Bu boyda yaparsanız, bu oranlarda yaparsanız sizi zorlamayacak. Sizin için daha kolay. Bu ürünlerden parça parça yaparsınız. 3 veya 4 kez yaparsınız. Hepsini aynı anda yapacağız diye bir kaydı yok. Evet. Peki neden kırmızılığı gidiyor tarhananın? Çünkü kimileri çok fazla yoğurt koyuyor. Yoğurma aşamasında da günlerce fermente olmasını beklerken ununu çok fazla koyuyorlar. Sonra bir de üzerine gidip eğer bir de güneş görürse tarhananız kurutma aşamasında tamamen rengi açılabiliyor. Gördüğünüz gibi kapya biber, yani kırmızı biber, olayın içinde biber varsa kırmızı rengi her zaman vardır. Domates yeterince kırmızılık vermez. Kalıcı parlaklık verici bir şekilde kırmızılık istiyorsanız bunu biberle sağlayabilirsiniz. Kırmızı bir tarhana istiyorsanız biberini bol koymanız gerekiyor açıkçası. Ama daha açık tonlarda bir tarhana istiyorsanız yoğurdunu bol koyarsınız. Zaten güneşte beklese de her iki durumda da rengi tamamen açılacak. Biz o yüzden tarhanayı gölgede bekletiyoruz. Güneş almayan yerde olması gerekiyor. Çok nemli bir ortam olmaması gerekiyor. Bu yüzden Eylül'den sonra yapılması uygun oluyor.
Çünkü havalar artık eskisi kadar sıcak olmuyor. Nem olayı ortadan kalkıyor. Bu yüzden hava durumuna bakarak yaparsanız iyi olur. Nemli bir günde, sıcak günde yapmamaya çalışın. Hamurunuz tutmaz. Biraz fazla hızlı ekşiyebilir. Kimileri ekşime konusuna da değinmek istiyorum. Kimileri ekşimiş tarhanayı çok seviyor ya da kimileri ekşimiş tarhanayı hiç sevmiyor. İşte ben 3 gün bekletirim, ben bir hafta bekletirim gibi böyle rivayetler vardır havada uçuşan. Eğer iyi bir tarhana istiyorsanız, yani gerçekten de şifasını istiyorsanız, çünkü tarhananın özelliği, diğer çorbalardan ayıran özelliği fermente olması. Fermente olduğu için biz ona şifalı diyoruz. Bence muhakkak ama muhakkak 7 gün, en az 7 gün bekletmenizde fayda var. 7 gün yoğurmanızda en az. Ben 10 gün, bazen 14 gün yoğuruyorum. Bazı durumlarda bir haftayı da bulduğu oluyor. Ama emin olun ne kadar çok yoğurursanız, o günler ne kadar geçerse, fermente olması ne kadar uzun sürerse o kadar şifa kaynağı olan bir çorbanız olur. Ben her şeyi doğal kullanmaya çalıştım. Sıra geldi yoğurma aşamasına. Yoğurma aşamasında yoğurdumuz vardı. Hatırlatma yapayım gene. Bayağı süzüldü. Bildiğiniz süzme yoğurt kıvamına neredeyse geldi. Bu da süzüntüsü. Bunu ne yapıyoruz? Asla ama asla atmıyoruz. Bunu başka çorbalarda, kurabiyelerde, ne bileyim keklerde, pastalar, ayran olarak bile kullanabilirsiniz. Yani bu asla çöp değil. Lütfen bunu atık olarak düşünmeyin. Biz hiçbir şeyi ama hiçbir şeyi çöpe atmıyoruz. Sıcaklığına bakıyorum. Sıcaklığı fena değil. Artık ılık bir ortamda bunu koyabilirim. Ama ondan önce mayayı göstermek istiyorum. Mayamız da burada. Mayayı toz maya veya yaş maya olarak direkt atabilirsiniz içine. Dediğim gibi siz çalışan bir bayansanız eğer bununla uğraşacak zamanınız olmayabilir ama ben çok küçük bir miktarda mayayı un su kullanarak yoğurdum. Amaç burada mayalı hamur elde etmekti. Çünkü hamur olarak kullandığınızda gerçekten de iyi bir fermente oluyor. Ama dediğim gibi eğer bunu yapamıyorsanız hiç üzülmeyin. İnanın bana mayayla da gayet güzel oluyor. Yapışıklığını görmeniz için şöyle gösteriyorum. Yapışık olmasını istiyoruz. Çok kalın bir hamur tutmayacaksınız. Kimileri fırından alıyor ama bence hiç gerek yok. Siz kendiniz yapın. Dışarıdan içine neler konuldu, hangi şartlarda yapıldığını bilmiyorsunuz. Tarhana doğallıktan geçer. Tarhana o yüzden sadece bence sizin elinizin değmesi gereken bir çorba türüdür. Evet, bunu atıyorum.
Hafif un da serptim ve yoğurdumuzu, süzülen yoğurdumuzu atıyorum. Şöyle kıvamına bir bakar mısınız? Şöyle. Gayet güzel. Ve yavaş yavaş karıştırıyorum. Önce kaşık veya spatula kullanarak başlangıç yapıyorum ki elimi çok fazla kirletmeyeyim. Çünkü bir taraftan kamerayı arada, videoyu arada durdurmak zorunda kalıyorum. Bazı şeyleri getir götür yaparken. Mayalı hamurumuz da içinde güzelce eriyor. Bu aşamada biraz karıştırma yapacağız. Şöyle bir kabı doldurdum un. Miktar vermeyeceğim. Çünkü miktarı ben de bilmiyorum. Hiç kimse veremez bence bu miktarı. Çünkü ne kadar haşladığınızı, ne kadar suyunu attığınızı bilmiyorsunuz. Onu bilerek hareket etseniz de her unun, her marka unun suyu tutma kapasitesi bir değildir inanın. Bu yüzden hani derler ya işte ben 2 kiloyla başlayacağım, 5 kiloyla başlayacağım. Ondaki demesinin sebebi, başlayacağım demesinin sebebi bu. Çünkü onlar da ne kadar koyacağını bilemiyor. Yaklaşık burada 1 kilo un var şu anda. Onu parça parça yedirerek gideceğiz. Unu serpmeye başladım. Parça parça gidiyoruz. Bir ekmek videomda bir yorum gelmiş. Buna benzeyen yorumlar olabiliyor bazen. İşte hamuru yoğururken başlangıç seviyesini anlattığım için hamurun altına un elenmesi gerektiğini, unun konulması gerektiğine kadar, en ince detayına kadar anlatıyorum. Fakat kimileri bunu yargılıyor diyelim. Onu da mı anlatıyorsunuz diyorlar bazen. Evet, ben onu bile anlatıyorum. Ben onu bile anlatmalıyım. Çünkü inanın bana, gerçekten bu detayları bilmeyen o kadar çok insan var ki, o kadar çok insan da tanıdım ki. Bunlar çok normal şeyler. Lütfen böyle durumları yadırgamayın. Normal karşılayın. Herkes bilmek zorunda değil. Herkes bilerek doğmuyor, gelmiyor. Hepimiz öğreniyoruz bazı şeyleri. Bu yüzden şimdi bazılarınız diyecektir, bu aşamayı da mı gösteriyorsunuz? Evet, ben bu aşamayı da göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten hiç tarhanayı bilmeyen çok insan var. Hiç yapmayan çok insan var. Amacım hiç yapmayanlara, özellikle hiç yapmayan, hiç bilmeyenlere hitap etmek. Bu videonun amacı bu. Ben de zamanında çalıştığım için, düzenli olarak çok yorucu bir şekilde çalıştığım için bunlara sadece gece vakit ayırabiliyordum. Gerçekten de zor oluyordu. Ben de parça parça yapıyordum bu şekilde. Benim çok işime yaradı. Üstelik bir bebeğim vardı. Neden sizin de yaramasın? Siz de bunu yapabilirsiniz. Ben yapabiliyorsam siz de yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten de çalışmak, hem anne hem çalışmak, hem anne olmak, hepsini bir arada yürütmek gerçekten de yorucu oluyordu. Umarım size ilham olur ve umarım siz de denersiniz. Küçük çocuklarımız da oluyor, meraklı olan gençlerimiz de oluyor. Onlar da umarım zevkle yaparlar.
Gittikçe sertleşiyor hamurumuz. Ama unutmayın, çok koyu kıvamda, çok sert bir hamur tutmayacağız. Elimize yapışan kıvamda bir hamur tutacağız. Çünkü mayalanma yani fermente sert hamurda zordur. Yumuşak hamurda daha kolaydır. Bu tıpkı çok un katılmamış hamur yapmak gibidir. O daha hızlı kabarır fakat daha sert, daha çok un koyduğunuz hamur daha geç kabarır. Bu yüzden mantığı da buradan geliyor. Biraz daha yumuşak bir hamur bırakacağız. Kimileri akışkan kıvamda bırakıyor. Onlar da güzel. Ben bu tarzı beğeniyorum ve yıllardır da yapıyorum. Öğrencilerimle de paylaştığım bir tarif bu. Belki sizler de denersiniz. Bu aşamada isterseniz salça da koyabilirsiniz aslında bu aşamalarda. Kimileri koyuyor ama ben biberi kendisine direkt bizzat kendisini kullandığım için gerek görmüyorum. Kimileri nane koyuyor, dereotu koyabiliyor. Tabii dereotunun pişmesi gerekiyor. Yani pişerken maydanoz bile koyanlar var. Çok da lezzetli oluyor bence. Neden olmasın? Bunu bir çorba gibi düşünün. Çorbaya neler katmıyoruz ki? Nohut koyanlar da var. Bu en sade şekliyle anlatılmış versiyonu diyebilirim. Baharatsız bir şekilde. Bu tarhanayı bu oranlarda yapmak için elinizde 2 kiloluk un olsun muhakkak. Çünkü biz bunu 10 gün boyunca, belki de bir hafta, belki de 15 gün boyunca yoğuracağız. Yoğurma aşamalarında da her gün bir miktar unla yoğuracağız. Çok az miktarda olsa yoğurmamız gerekiyor. Herkesin tercih etmediği bir durum biliyorum. Herkes kullanmayabiliyor bazı durumlarda ama kullanırsanız daha garanti olur, daha güvende olur. Olası bir küflenmenin de önüne geçmiş olursunuz. Artık elimi kullanıyorum. Kaşığı bıraktım. Bu aşamadan sonra elinizi kullanırsanız daha iyi olur. Az önceki kabımı boşalttım. Ortalama 1 kilo un kullandım. 1 kiloyu çok az geçmiştir şu aşamaya kadar. Ve güzelce karıştırıyorum. Sadece unu yediriyorum. Hamurumuzun ebatına bakar mısınız, miktarına şöyle. Aslında çok büyük bir hamur yok burada. Dolayısıyla da çok da rahat yoğuruyorsunuz. Elinizi bileğinizi yormuyor. Diğer türlü çok olunca bileğinize zarar veriyorsunuz. Bileklerinize, zamanla eriyen kaslarınıza. Yavaş yavaş yapın ki hem daha sağlıklı, sakatlanmadan hem de daha kolay.
Hala biraz yapışıyor. Şöyle göstereyim. Birazcık daha un koymam gerektiğini gösteriyor bu. Her ne kadar buradaki unları tamamen yemese de. Bu bildiğiniz un canavarıdır. Yani koydukça ister, çok ister unu. Ama bu hala sıvısının biraz olduğunu gösteriyor bana. Bu yüzden birazcık daha koyacağım. Evet, bu kadar yeter. Şöyle bir göstereyim açarak. Hala yapışkan bir hamur, evet, ama suyunu atmış bir yapışkan hamur. Görebiliyor musunuz şöyle yakından da şöyle. Evet, bu sizin için yeterli bir kıvam. Bundan daha fazlasını da koyabilirsiniz. Hatta daha fazla un koyarak tarhananızı büyütebilirsiniz. Ama ben rengini kırmızı istiyorum. Kırmızı bir tarhanam olsun istediğim için, olmasını istediğim için bu aşamadan sonra bekliyorum. Ve böyle yaptığım için hem daha hızlı fermente olacak hem de rengini kırmızı koruyacak, kırmızılığını koruyacak. Bunun üzerine kapatacağız. Daha sonra da üzerine bir masa örtüsü, ne bileyim, kimileri battaniye kullanıyor, bence gerek yok. Tüyleri vardır, yünleri vardır onun. İyice sıcak tutacağız. Havalar zaten sıcak olduğu için bu süreç hızlı olacak bizim için. Ve her gün bu işlemi yapacağız. Ben de size gün be gün çekeceğim. Evet, elimde kalan hamurları da un aracılığıyla aldım. Elimde herhangi bir yara yok. Tırnaklarım gayet kısa. Bu yüzden elimle yoğurmamın hiçbir sakıncası yok. Hatta eldiven sakıncalı olabilir. Çünkü yoğurma aşamasında eldivenler patlıyor arkadaşlar. Lütfen o yüzden eldivenle yapıyorsanız bunu lütfen arada çok sık aralıklarla hatta parmaklarınızı kontrol edin. Patlayabiliyor. Ve içinde parçası kalabiliyor. Bu iyi bir durum değil. İsterseniz bu aşamada şöyle üzerine biraz un serpebilirsiniz. Hafif şöyle yaparak. Evet, tarhanamızın hamuru hazır. Üzerine kapatacağız. Kapattıktan sonra sabah açacağız ya da öğlen ne zaman müsaitseniz gün içinde açtıktan sonra yoğuracağız. Üzeri tepsiyle örteceğim. Sonra sadece bu işler için kullandığım örtüme sarıyorum. Evet, tarhanamızı dün akşam yoğurduk. Bugün sabah uyandık ve açıyoruz üzerine. Diyelim ki işe gideceksiniz. İşe gitmeden önce açın tepsinizi. İyice kabarmış olması gerekiyor. Şöyle iyice kabarmış, görüyor musunuz? Her yere kabardı. Şimdi kıvamını şöyle göstereceğim.
Görüyor musunuz? Havasını alarak, çok kısa zamanınızı alacak bu işlem. Havasını alarak şöyle yakından, ekrandan daha açık turuncu çıkıyor. Normalde çok daha turuncu. Bu renk ayarları nasıl ayarlanıyor bilmiyorum. İnşallah çözeceğim. Kıvamını görüyor musunuz? Şimdi birazcık üzerine un serpiştirerek onun havasını alacağız. Bu birinci gün.
Ve ikinci gün tekrar açıyoruz. Bugünden sonra kabını değiştireceğiz. Plastik kaba geçiş yapacağız. Ve üçüncü günümüzü de geçtik. Her gün kıvamı birazcık daha oturuyor, biraz daha koyulaşıyor. Şöyle bir açarak içini görün istiyorum. Biraz daha koyulaştı. Sonuna doğru çok hafif unlayacağız. Bir yemek kaşığı bile değil, bir yemek kaşığından bile az olabilir. Amaç nemini almasına yardımcı olmak. Görüyor musunuz kıvamını? Ve bir günümüz daha geçti. Gittikçe kıvamı daha da sertleşiyor. Fermentasyonumuz çok güzel ilerliyor. Çok güzel gidiyor. Yumuşaklığı gayet iyi. Özellikle bu kadar detaylı çekiyorum. Hiç bilmeyenler, ilk defa yapanlar için. Ve 5. güne geçiş yaptık. Artık plastik kapta daha iyi kabarması için, daha rahat kabarması için ona plastiği verdim.
Dokusuna bakar mısınız?
Herhangi bir zararı yok. Kıvamı gittikçe güzelleşiyor. Şöyle bakar mısınız? Bir gün daha geçti. 6. gün oldu ve gene bakıyoruz. Kıvam kontrolünü her zaman yapın. Kıvamı doğru yolda olduğunuzu gösterir. Ve gene sabah oldu. İşime gitmeden önce aldım elime hamuru. Güzelce yoğurdum. Bir dakikanızı bile almayacak. Sonra bıraktım ve kahvaltıya ya da hazırlığa geçiyorum. Her sabah işe gitmeden önce bu aşamaları yaparsanız sizi hiç yormaz. Ve gene bir iş sabahı. Öyle bir güne denk getirin ki kurutma işlemi hafta sonunuza denk gelsin. Ben bu şekilde ayarladım. Ve 2 günümüz kadar kaldı. Şu anda bile kurutmaya geçebilirsiniz. Bu kıvamda bile geçebilirsiniz. 9. gün şahane görünüyor. Harika görünüyor. Rengi o kadar kırmızı ki buradan hiç belli olmuyor. Kıvamı gayet güzel ve birazdan artık hamurumuzu kaşıkla dökerek veya elimize hafif un alarak parçalamaya, kurutmaya başlayacağız. Son kıvamını göstereyim. Çok yapışkan bir hamur. Birazcık yanında un da bırakıyorum. Daha çok sert olmasını istemiyorum ama bu sizi çok huylandırıyorsa bu şekilde hafif unlayarak da kurutma yapabilirsiniz. Bu benim tercih etmeyeyim bir yöntem. Fakat görünüyor, ikisini de gösteriyorum. Tekrar göstereyim. Unladım hafifçe ama içi hala çok yumuşak. Bu şekilde de kurutma yapabilirsiniz. Ya da diğerleri gibi kurutma yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi.
Bunlar şimdilik böyle. Gittikçe boyları ufalayacak, ufalanacak ve parça parça nemini atması için parçalayacağız. Altımızda muhakkak sadece bu işlerde kullandığımız bir örtümüz olsun ve onun da altında bir naylon örtü olsun ki masamıza çekmesin nemini. Şimdi yaklaşık yarım saat oldu dizeli. Hemen çeviriyorum arkasını çünkü inanın bana çok hızlı kuruyor. Hepsini tek tek çeviriyoruz. Bu kurutma işlemine sabah başlarsanız bir gününüzü alır. Tam bir günde kurutma yapabilirsiniz. Havalar da müsaitse. Gittikçe parçalamaya başlayacağım şimdi. Ters çevireceğiz ve ufaltıyoruz. Her seferinde biraz daha küçültüp biraz daha küçülterek onun yumuşaklığını almasını, sertliğine kavuşmasını sağlayacağız. Evet, bu şekilde hepsini sererek yakın çekim yapmaya çalışıyorum. Eğer örtünüz çok nemlendiyse örtü değişikliği de yapmayı unutmayın bu arada. Çok fazla yapanlar için söylüyorum. Gerçi bu hiç yapmayanlar için çekilen bir video ama bilenler bilir örtüyü değiştirmeyi. Çünkü gerçekten örtü nemden ıslanabiliyor. Evet, bu şekilde çevirmeye başlıyorum. Tekrar aradan biraz zaman geçti. Bir süre geçti ve çeviriyorum hepsini teker teker. Çevirmek çok önemli. Çevirmezseniz kurumuyor arkadaşlar. Çevirip parçalıyorsunuz. Parçalamaya müsait olanları parçalıyoruz. Ve çok büyük olanları yumuşaklığını alana kadar küçültüyoruz. Burada devam ediyoruz aynı işleme. Bayağı küçüldüler ve sertleştiler. Kurumaya başladılar. Tekrar çeviriyoruz. Ve birazdan rondoya alacağız. Rondoda mutfak robotunda güzelce parçalayacağız. Önce elimle biraz parçalıyorum. Yumuşadığını, ara ara yumuşak, ara ara da kurular var. Bu tam istediğimiz bir kıvam ve iyice parçaladık elimizle.
Ve buradan.
Oğlum da yardım ediyor bana. Güzelce koyduk. Mikserden geçiriyoruz. Pardon, rondodan geçiriyoruz ve burada güzel rengi görünüyor. Gerçekten çok kırmızı bir rengi var arkadaşlar. Bu birinci aşama, biraz kurutacağım. Şöyle bir 10 dakika ve şimdi de eliyorum. Önce biraz iri elek, sonra biraz daha ince eleğe geçireceğiz. Oğlum da bana yardımcı oluyor. Daha ince bir eleğe geçeceğiz birazdan. İyi. Oğlunuzla birlikte eğlenceli bir şekilde yapabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu şekilde yaklaşık bir hafta kadar daha kuruyacak. Şimdiden afiyet olsun. Umarım faydalı bir video olmuştur.